Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere Binance borsası tarafından yapılan yeni etkinlik Öğren Kazan etkinliğiyle nasıl 10 dolar kazanırız bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Güne muazzam bir şekilde başladık. Gözümüzü açtık ve Binance borsası bize yaklaşık 10 dolar değerinde bir ödül göndermiş arkadaşlar. Hemen buradaki quizleri çözerek bu ödülleri alacağız. Öncelikle Binance Akademi olarak geçiyor arkadaşlar. Binance Akademi sayfasının linkini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tabii ki Binance hesabınızla giriş yapacaksınız bu sayfaya da. O yüzden videonun açıklamalar kısmında Binance borsası kayıt linkini de bulabilirsiniz. Hesabı olmayan arkadaşlar oradan kayıt olabilirler. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçeceksiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın dostlar. Eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız diyelim ve sayfamıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi Binance Akademi sayfasına gelip Binance hesabımızla giriş yaptıktan sonra bakın burada bir takım quizler bizi karşılayacak arkadaşlar. Bizler bu kısa quizleri çözerek buradaki belirtilen miktarları kazanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 dolar değerinde WOO token, 1 dolar Luna, 1 dolar UST, 1 dolar Anchor, 2 dolar değerinde Polka Starter token kazanacağız ve 24.9 adet ANKR token kazanacağız arkadaşlar. Şu son iki quizde de aslında ödül vardı fakat bende görünmüyor niyeyse. Örneğin bunlardan bir tanesi 1 BUSD veriyordu arkadaşlar. Yanılmıyorsam diğeri de 2 BNB vermesi lazımdı fakat ben de burada diğerlerindeki gibi yazmıyor. Onları da çözeriz sizlerle. Şimdi öncelikle WOO quizinden başlayacağız arkadaşlar. Start course diyoruz. Buradaki kısımları sağ tıklayarak geçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada direkt Start Quiz kısmını göreceksiniz. Buraya basıyoruz. Ve direkt quiz açıldı. Birinci sorumuzun cevabı %50 olacak arkadaşlar. İşaretledik, submit diyerek devam ediyoruz. Ve next question diyoruz. İkinci sorumuzun cevabı WOOX olacak arkadaşlar. İşaretledik, submit dedik, next questions dedik. Üçüncü sorumuzun cevabı 1 milyon olacak arkadaşlar. Buradaki 1 milyon şıkkını işaretliyoruz. Submit dedik. Sıradaki soruya geldik. Dördüncü sorumuzun cevabı BNB Chain olacak arkadaşlar. İşaretledik, submit, sıradaki soru. Beşinci sorumuza geldiğimiz zaman cevabımız all of the above kısmı olacak. İşaretledik, sıradaki soru.
Altıncı sorumuzun cevabı false olacak arkadaşlar. Submit, sıradaki soru. Yedinci sorumuzun cevabı Binance Labs olacak. Submit, sıradaki soru. Bu sorumuzun cevabı all of the above olacak. Submit. Sıradaki soruya geldik ve son sorumuzun cevabı da arkadaşlar true olacak. Bunu da onayladık. Görüntüle dedik. Evet, quiz'i tamamladık arkadaşlar. Şimdi diğer quizimize geçelim. Şimdi de buraya geldik arkadaşlar. Start quiz dedik. Sağa tıkladık ve buradan Start quiz'i seçtik. Burada da birinci sorumuzun cevabı 1 dolar olacak arkadaşlar. Kaydettik. Sıradaki soruya geçtik. İkinci sorumuzun cevabı false olacak arkadaşlar. İşaretledik, kaydettik. Sıradaki soruya geçtik. Üçüncü sorumuzun cevabı all of the above olacak. İşaretledik. Kaydet. Sıradaki soruya geç. Dördüncü sorumuzun cevabı Luna Station. Pardon, Terra Station olacak arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı, dördüncü sorumuzun cevabı Terra Station olacak. Onayladık. Sıradaki soruya geçtik. Beşinci sorumuzun cevabı Delegate Proof of Stake olacak. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. Altıncı sorumuzun cevabı false olacak arkadaşlar. Kaydettik. Sıradaki soruya geçtik. Yedinci sorumuzun cevabı over ile başlayan şıkkımız olacak. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. Sekizinci sorumuzun cevabı Staking LP Tokens olan seçiyoruz ve bunun birden fazla cevabı var arkadaşlar. Aynı zamanda Staking ANC'yi seçiyoruz ve Borrowing Stable Coin'i seçiyoruz. Submit dedik. Sıradaki soruya geçtik. Dokuzuncu sorumuzun cevabı ise Cosmos SDK olacak. Kaydettik. Devam ettik arkadaşlar. Evet, bu quiz'i de tamamladık. Şimdi bakın buradan diğer kursları görüntüleye tıkladık arkadaşlar. Buraya geldik. Şimdi Polka Starter quizini çözeceğiz. Start Course dedik. Buradan bir tane yana tıkladık ve Start Quiz butonuna bastık. Birinci sorumuzun cevabı Polka Starter is a decentralized ile başlayan şıkkımız olacak. İşaretledik. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. İkinci sorumuzun cevabı true olacak arkadaşlar. Kaydettik. Sıradaki soruya geçtik. Üçüncü sorumuzun cevabı Polka Starter, Ethereum, BNB Chain, Polygon, Celo ve Avalanche olan şık olacak arkadaşlar. İşaretledik, kaydettik ve sıradaki soruya geçtik.
Dördüncü sorumuzun cevabı Fixed Swap Pools olan şıkkımız olacak. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. Beşinci sorumuzun cevabı true olacak. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. Altıncı sorumuzun cevabı Users must hold or stake 250 POLS olan şıkkımız olacak. Sıradaki soruya geçtik. Yedinci sorumuzun cevabı 250 POLS or more olan şıkkımız olacak. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. Sekizinci ve son sorumuzun cevabı ise Polka Starter Gaming. Aynı zamanda NFT Sales olan şıkkımız, ikisini birden işaretliyoruz. Kaydet. Ve bu şekilde bu quizimizi de tamamladık arkadaşlar. 2 dolar değerinde Polka Starter token kazandık. Şimdi diğer kursları görüntüle dedik. Buraya geldik arkadaşlar. Şu anda ANKR tokeninin kursuna da başlayalım. Start course dedik. Bir tane yana tıkladık. Start quiz dedik. Birinci sorumuzun cevabı ANKR Provides ile başlayan bu şıkkımız olacak arkadaşlar. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. İkinci sorumuzun cevabı all of the above olacak. İşaretledik, kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. Üçüncü sorumuzun cevabı true olacak. Kaydettik ve sıradaki soruya geçiyoruz. Dördüncü sorumuzun cevabı all of the above olacak. Kaydettik, sıradaki soruya geçtik. Beşinci sorumuzun cevabı true olacak. Altıncı sorumuzun cevabı buradaki uzun olan şıkkımız olacak arkadaşlar. Bunu işaretliyoruz. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. Yedinci sorumuzun cevabı false olacak. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. Sekizinci sorumuzun cevabı true olacak arkadaşlar. Kaydettik. Sıradaki soru. Dokuzuncu sorumuzun cevabı all of the above olacak. İşaretledik. Kaydettik ve sıradaki soruya geçtik. 10. sorumuzun cevabı da true şıkkı olacak arkadaşlar. Kaydettik ve bu şekilde bu quizimizi de tamamlamış olduk. Şimdi View Other Course kısmına geliyorum. Bakın burada aldıklarımızın yanında rewarded yazıyor arkadaşlar. Bunu tamamladık, bunları tamamladık, bunu tamamladık, bunu da tamamladık. Yukarı geldiğimizde bakın burada Reward History kısmını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz ve bakın şu anda kazandığımız tokenler onay aşamasında görünüyor. Bunlar bizim Binance cüzdanımıza gönderilecek arkadaşlar. Cüzdanınızı kontrol edersiniz. 2 dolar, 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar, 7 dolar ve artı 24.9 ANKR token kazanmış olduk arkadaşlar bu etkinlikle. Videonun sonuna geldik. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.